Merhaba kızlar. Bugün sizlere 4,5 yaşındaki oğlum Efe'nin odasından sesleniyorum. Odaya şöyle bir girdim. Etraftaki dağınıklığı alabildiğimce şöyle bir toparladım. Ardından buradaki koltuğun üzerinde cips yemiş muhtemelen küçük bey. Onları bir süpürgeyle süpürüyorum. Yatağında bu görmüş olduğunuz battaniyeyi uyku arkadaşı olarak kullanıyor diyebiliriz. Bu battaniyemiz olmadan uyuyamıyoruz maalesef. Sizin çocuklarınızda da böyle alışkanlıklar varsa yorumlarda paylaşırsanız memnun olurum. Oğlumun küçük koltuğunu da süpürdükten sonra yastık kılıfını giydirmeye başlıyorum. Yastık kılıfını giydiriyorum. Yatak minderinin üzerine alezini ve lastikli nevresim çarşafını yayıyorum. Bu lastikli çarşaflar evet çok rahat oluyor, çok kullanışlı. Yataktan çıkma gibi ya da yatağın bozulması gibi bir durum yaşamıyoruz. Çok kullanışlı gerçekten. Ama bunları değiştirmesi çok zor. Yani bunun bir pratik yöntemini bilen varsa lütfen yorumlarda bana yazın. İşime yarayabilir. Çünkü videoda da gördüğünüz gibi ben bayağı bir zorlandım. Daha pratik, daha kolay bir yöntemini bilen varsa yorumlarda buluşalım mutlaka. Nevresimlerini de yaydıktan sonra yatağının kenarına sağa sola çarpmasını engellemek için yatak koruyucusunu da koyuyorum. Ardından yorganı da koyup düzeltip şu halının duruşu da bir gözüme takılıyor. Onu da son olarak bir ortalıyorum, bir düzeltiyorum. Odaya bir süpürge açıp bir tozunu alıp çıkıyorum. Güle güle tertemiz kullansın oğlum. Güzel günlerde kirletsin diyelim, ne yapalım? <laughs> Çocuklarımız her şeyden kıymetli, onlar sağ olsunlar. Ben bu şekilde videolar yapmayı çok seviyorum. Bu platformu çok seviyorum gerçekten ve burada kendimi çok iyi hissediyorum. Umarım sizler de videolarımı izlerken keyif alıyorsunuzdur. Abone olmayı, takip etmeyi, <laughs> yorum yapmayı, beğeni yapmayı eksik etmeyin lütfen. Çok mutlu oluyorum çünkü. Sizlerden gelen her beğeni, her yorum benim için çok önemli, çok kıymetli. Burası beni çok mutlu ediyor. Zaten temizlik yapmayı, evde vakit geçirmeyi çok seviyorum.
Bunu da bu şekilde paylaşmak çok hoşuma gidiyor. Umarım izlerken keyif alıyorsunuzdur. İyi seyirler diliyorum. Buradan sonra sizleri videonun kalanıyla baş başa bırakıyorum. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyorum. Tekrar iyi seyirler.